Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle tekrar karşınızdayız. Türkiye tarih yazdı. Türk bayrağı 169 ülkede dalgalandı. Değerli izleyenler, insansız hava araçları da dahil milli imkanlarla üretilen ürünlerin ihracatında bu yıl önemli artışlar yaşanırken, yılın ilk yarısında sektör %45 artışla 1 milyar 341 milyon dolarlık ihracata imza attı. Sektör ilk 6 ayda Türk bayrağını aralarında ABD, Çin, Fransa ve Rusya'nın da olduğu 169 ülkede dalgalandırma başarısı gösterdi. Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı İsmail Gülle, ülkemiz ihracatta büyük atılımlar yapan, savunma ve havacılıktaki başarıları başta olmak üzere teknolojiyi artık sadece kullanan değil, onu üretebilen, modernize edebilen ve ihraç edebilen bir ülke konumundadır. Son 10 yılda sektörün ihracatı %224 arttı. Artışta İHA ve SİHA'ların payı büyük. Rakamlar bize sektörün 2035 yılında ihracatını %425 artırarak 11 milyar dolar seviyesine rahatlıkla getirebileceğini söylüyor dedi. Türkiye'nin savunma ve havacılık sanayi sektöründeki ihracat performansını değerlendiren Tim Başkanı İsmail Gülle, yüksek teknolojili ürünlerin ihraç edilmesi ve Türkiye'ye kattığı prestijle ülkenin yüz akı sektörlerinden biri olduğunu dile getirdi. Yılın ilk yarısında en güçlü artış performansına imza atan sektörler içinde geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre %45 artışla 1 milyar 341 milyon dolara ulaşan savunma ve havacılık sektörünün ön plana çıktığına vurgu yapan Tim Başkanı Gülle, yüksek teknolojili ürün ihracatının genel ihracat içindeki payının artması hem katma değer hem de gelişmiş ülkelerde olduğu gibi payının %10'u yakalaması açısından çok önemli olduğunu söyledi. Türkiye'nin ihracatta büyük atılımlar yapan savunma ve havacılıktaki başarıları başta olmak üzere teknolojiyi artık sadece kullanan değil, onu üretebilen, modernize edebilen ve ihraç edebilen bir ülke konumunda olduğuna dikkat çeken Gülle şunları söyledi. Bağımsızlığımızın en önemli unsurlarından biri yerli ve milli üretimli savunma sanayinden geçmektedir. Şu anda savunma ve havacılık sanayi sektörümüzün genel ihracattaki payı %3,5 seviyesinde. Yüksek teknoloji ürün ihracatında en başarılı neticemiz İHA ve SİHA'lardır. Bu başarımız bütün dünyanın da dikkatini çekti. 2021 yılının Haziran ihracatına baktığımız zaman hem aylık hem çeyrekte hem de 6 aylık bazda önemli artışlar görüyoruz. Bu sektörümüz geçtiğimiz yılın ilk 6 ayında 138 ülkede Türk bayrağını dalgalandırırken, 2021 yılının ilk yarısında ise ihracat yaptığı ülke sayısını 169 ülkeye yükseltme başarısı gösterdi. Son 10 yılda sektörün ihracattaki artışının %224 olduğunu kaydeden Gülle, sektörde elde edilen başarıları ve yapılan yatırımları düşünürsek, sektörümüzün ihracatının önü açık. Türkiye'nin 2019 yılında en uzak mesafeye ihracat yapan sektörler sıralamasında ilk sırada 2,25 milyar dolarlık ihracatın ortalama 5282 kilometreye yapıldığı savunma ve havacılık sanayi sektörü yer almıştı. 2020 yılında sektörümüz 2 milyar 279 milyon dolar ihracat yaptı dedi.